Hulusi Alemdar'la Ilgın Bilgiler programına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün çok kıymetli dostlarımız burada bizlerle beraber. Ee, öncelikle onları tanıtayım. Oçent Doktorlar, Mastrolomi uzmanı Papatya Beşkaynak, astroloji uzmanı Yıldız Şıpsevdi, ee, Irak, Irak Hava Bilimleri uzmanı Trakyalı Hasan Ali Yanbatan. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk be ya.
Kanalınız hayırlı uğurlu olsun.
Uğurlu olsun.
Hayırlı olsun bakalım bakalım.
Teşekkürler. Evet. Biz de CORK T V'ye böyle bir program çekmek istedik. Sizlerle inşallah devamlı bu programımızı yürüteceğiz. Evet. Astroloji Bilim Başkanımız.
Evet efendim.
E, havaya bakıyorsunuz. Acaba havada ne gördünüz?
Ben kanalın Merkür Retrosu'nu incelediğimde buradan gelen bir akım ile buradan gelen akım arasında
Evet, size hemen döneceğim. <clears throat> Gastronomi uzmanımız Papatya Hanım.
Efendim.
E, pandemi döneminde bizlere neler önerirsiniz?
Pandemi döneminde sizlere çok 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 önerdiğim bir ürünüm var. Bunu her şeye kullan.
Mesela neye kullanabiliriz?
Özellikle tatlıya.
Bak.
Tatlıya.
Evet.
Tatlı.
Evet.
Karabiber tatlıya kullanacağız.
Aynen öyle ve virüsü birden yok ediyor.
Karabiber virüsü yok ediyor dediniz.
Aynen öyle ve her şeyiyle tatlıdan daha çok.
bu karabiber yapıyor bunu.
Aynen öyle.
Peki e, karabiberi nasıl ekliyorsunuz tatlımıza? Ne tatlısı yapacaksınız mesela?
Sütlaç yapabilirsiniz, üstüne dökebilirsiniz.
Karabiberi.
İyi de sütlaça karabiber mi?
Tarçın olmuyor mu?
Aynen öyle.
He.
Beğenmediniz. Niçin? Bak sütlaç tatlı şekeri yükseltecek. Bu da virüsü öldürecek.
Yani diyorsunuz ki karabiber virüsü öldürür.
Aynen öyle. Öldürecek.
Bak.
Bir metroya daha girdim.
<clears throat> Evet, metrodan devam edelim bu arada.
Evet, şimdi bu Covid vakalarını incelediğimizde, hava akımlarını birbirine kattığımızda bu
Ee, bu arada lafınızı kesiyorum. Hava akımı dediniz. Hava bilim uzmanımız da burada.
tabii ki sayın saygıdeğer hocam,
Hürmet ediyorum be ya.
evet pandemide de biraz temas ettik ama neyse.
Olsun olsun. Biz temiz hijyenli.
Evet, e, bu sene bizi neler bekliyor hocam?
Şimdi bu sene bizi neler beklediğinden önce bu virüsün ne zaman biteceğini açıklayacağım sizlere.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Aa, gerçekten bir, bir bilginiz var
Evet.
Bitecek.
yani.
Evet, bu konuyla ilgili yıldız haritalarına, Merkür retrolarına ve sopa bilimlerine araştırdım.
Yıldız haritalarına, Merkür retrolarına araştırdınız.
Evet ve bu virüs iki bin otuz beş yılında bitiyor.
Ne yap?
iki bin otuz beş mi? Ne yaptınız hocam? Yalnız e, iki bin otuz beş e,
iki bin otuz beşte bitiyor.
Aa.
bence çok uzun bir süre.
Peki ne zaman olmasını, ne zaman bitmesini istersiniz?
E, ha, siz şey mi?
Evet.
Ya hocam.
iki bin otuz beş yılında bitecek olarak öngörüyorum.
Bakayım hocam.
Bak arkada otuz beş çok uzun be ya.
Çok.
Hocam sen şunu şunu al da biraz düş.
Kaptır şunu aşağıya.
iki bin otuz iki filan.
Ya hocam çok dedin ya. Al şunu da.
Ee, iki bin otuz yapayım mı?
Yok düş düş be ya.
yirmi beş yapayım.
Al bunu da al hadi hadi.
iki bin yirmi.
A, a.
iki bin
yirmi
Yok.
aa para bitti hocam ya, para bitti
geçtik be ya.
iki bin, iki bin yirmi.
ya. Aa iki bin yirmi olur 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 olur.
iki bin yirmi. Oo, olmaz. iki bin otuz, iki bin kırka çıktı.
O, o.
Aha ne yaptınız hocam ya?
iki bin kırkta.
Ama iki bin yirmi dedi. iki bin yirmiyi geçmedik mi?
Hayır.
E biz yirmi birdeyiz be ya.
iki bin yirmi birdeyiz.
iki bin kırkta bitecek o zaman.
Peki. Hava akımı dedi. Hocam.
Söyle bakalım.
Bizi nasıl bir hava bekliyor?
Vallahi hep gelen gelen Trakya bölgesinden bizim o yandan geliyor. Şerefsiz hava akımı böyle daha dolanıyor dolanıyor. Bir kaptırıyor geliyor böyle. Bir bakıyorsun güneş açıyor, bir bakıyorsun yağmur yağıyor. Hava da değişti.
Yağmur yağıyor. Evet.
Hava da değişti, akımlar da değişti. Bu diyor ya işte metrolar gelecek, bu metronun oradan dönüşü falan bizim havada etkiliyor be ya.
Ya metrolar daha demin kaza yaptı diyecekti az daha.
Evet.
Ki ben önledim yani.
Neredeyse çarpış, neredeyse çarpıştırıyordu.
Yoksa bir de retro ile uğraşacaktım.
Aman Allah muhafaza be ya, vallahi yağmurlar yağıyor. Havalar böyle geliyor, bir dönüyor, bir güneş açıyor. Onlar da ne halt yiyeceğini unuttu be ya.
Evet.
Ben saygıdeğer hava akım uzmanı e, profesör arkadaşıma bir soru iletmek istiyorum kendisine.
Buyurun.
Buyurun hocam.
Merkür retrolarını incelediğimde bir e, hava muhalefeti gözükmekte.
Evet.
Bu hava muhalefetleriyle ilgili olarak kendisinin öngördüğü bilgiler ne yöndedir acaba?
Vallahi hocam çok güzel yerden geldi bak şimdi bu soru ama şimdi şöyle bir fikir var bende de, şimdi ben de araştırdım, sen retro metro hava bilgisi var. Şimdi akımlarda öyle bir dolaşıklık var ki ben bile çözemiyorum yeri geliyor. Sabaha kadar kafamı kaşıyacağıma affedersin kafamı kaşıyorum ama buldum.
Ağlıyor.
Nasıl böyle bir şey buldum?
Nasıl buldunuz?
Şimdi e, sayın hocam da almış gelmiş karabiberini, diyor ya tatlının üstüne dökeceksin.
Evet, bence hocamıza dönelim.
Evet.
Karabiber dediniz. Ee, hocam, şimdi size şöyle bir şey diyeceğim.
Evet. Buyurunuz.
Siz karabiberi kullanın, kullanın diyorsunuz.
Evet.
E, ins- yani insanların çoğu karabiberde mesela şey yaptığı zaman hapşurur. E, doğal olarak biz virüsü salgılamaz mıyız hapşurunca?
Virüs salgılamıyorsunuz. Oraya hapşurduğunuz zaman bu virüs öldüğü için karşı karabiber savuruyorsunuz. Ve karabiber savurduğunuzda ne oluyor? Karşı taraftaki virüs bitiyor.
Bitiyor.
Evet.
Aa, baksana.
Aa, mantıklı.
Maskelerinize dökün
Mantıklı be ya.
Peki.
maskeciklerinizi. Hapşı...
Maskeciklerimize peki hocam dökersek boğulmaz mıyız?
Hayır.
Burnunuza kaçmayacak.
Mesela e, ben şöyle bir şey söyleyeyim. Boğazımız ağrıdığı zaman kolonya, karabiber yapardık, geçerdi. Ama şimdi maskelerimize aynı şeyi uygularsak
Ama hapşıracaksınız ki karşı taraftakilerin de virüsü bitsin.
bitsin.
Yani hapşurmayla bitiyor.
Aynen. Evet.
Peki hocam siz bu konuda ne diyorsunuz?
Şimdi hapşırdığımızda vücudumuzun olağan tepkileri olabilir. Bunu Merkür Retrosu'nda incelediğimizde e, alttan bazı bir takım sıkıntılar yaşayabiliriz.
Ee, bu arada izleyicilerimiz de bizlere mesaj gönderebilirler.
Evet.
Ee, mesaj gönderin, hocalarımız cevaplasın.
Evet.
Tabii canım ya.
Ee, bu arada şey soracağım.
Tabii ki. Evet.
Biz hapşurduğumuz zaman
Evet.
Evet.
ister istemez kalbi, kalbimiz bir saniye duruyor mu durmuyor mu?
Bence Merkür Retrosu'na göre kesinlikle duruyor. Ama durmuyor dememi isterseniz
Hocam e, ya daha maaş alamadım biliyor musunuz? Param yok.
anlıyorum.
Yani cebimde bir otuz kırk lira param var.
Anlıyorum. O zaman duruyor.
Yani bu arada hocam yardımcı olursa tabii ki bize. Hocam siz ne diyorsunuz?
Vallahi ben diyorum şimdi bu.
Bu işi gücü para yani.
Ha bak şimdi ben diyorum bu aslında astroloji değil, pastroloji, paroloji okumuş gibi geliyor sanki bana. Hocam sen de her şeyi bağlamak için metro bilmem ne, nesiydi o?
Merkür Retrosu'yla hava akımını bağlamak isterseniz iletişimde...
He. Bak şimdi bir bak. Ha, kaç para vereceğiz? Kaç para? <laughs>
Evet hocam ee, şöyle bir şey diyeceğim. Şimdi İç Anadolu'da hava iç iç hocam İç Anadolu'da hava havada bizleri neler bekliyor?
<laughs> dur, dur burayı keseceğiz, dur bir bekle. Şimdi tekrar sor.
Vallahi İç Anadolu'da pek bir şey beklemiyor. Ben size söyleyeyim yani. Ha, havalarımız vallahi havalar orada biraz bulanık.
Havalar nasıl?
Nasıl bulanık diyeceğim. Şimdi malum Nisan ayına girdik. Bahar olması lazım. Yağmur yağması lazım. T V Trakya'dan gelen ne, ne varsa hep de bizim oraya geliyor.
Evet, genellikle Balkan ülkelerinden geliyor.
Hep Balkanlardan, hep Trakya'dan geliyor. Lan ne var bizim Trakya'da diyeceğiniz?
Peki şöyle bir
Eğer uygun parayı verirseniz hava akımlarını Balkanlardan başka bir noktaya aktarabiliriz.
e, hocam siz yanlış yere geldiniz herhalde.
Bu yanlış okumuş ya.
Burası bir e, paylaşma programı.
Paranın enerjisi Merkür Retrosu'nu
Ha? Açayım Allah rızası için.
Evet.
bağladığından dolayı
Bu arada ilk mesajımız geldi.
evet.
Buyurun.
E, bunu e, Trakyalı Hasan Ali Yanbatan'a sormuşlar.
Buyur bakalım, sor bakalım.
E, yaralı şişman kırk üç.
Yaralı şişman kırk üç.
Evet hocam demiştiniz ya işte yazlar oluyor diye. Pastırmalı yazlar yenir mi?
Bak şimdi. Bak. Yaralı şişman kırk üç. Değil mi? Öyleydi.
Evet kırk üç. Şuraya hocam şuraya.
Bak. Ya bak şimdi kızım benim bak. Yaralı kız mısın erkek?
Ama belki de kız değil yani.
Ya kız mısın erkek? Sevgili vatandaşım diyeyim o zaman. Sevgili değerli izleyelim. Bak şimdi. Pastırma yazları yenir mi? Sen her bulduğun zıkkımı yiyeceksen bunu da ye. Ama Değerli hocam ne dedi? Şu an pandemi var, Covid diye bir illet var. Karabiberi dökersen vallahi tadından yemezsin be ya. O nasıl saçma sorudur be ya. Nasıl?
Sinirlenmeyin hocam.
Kimdir o?
Sinirlenmeyin.
Pardon, bir şey sorabilir
Allah Allah be ya.
Ee,
miyim?
Merkür enerjimi gönderiyorum, sinirlenmeyin.
pardon. Ee, hocam bir şey diyeceğim.
Hadi bakalım şalgam hadi.
Sadece bu e, Merkür'le mi ilgili? Her şeyimizi Merkür mü etkiliyor?
Her şey Merkür'ün Covid damgasıyla ilgili.
Bak hele.
Ee, şimdi Zagoli yirmi altı bir mesaj göndermiş size hocam. Şöyle diyor.
Buyurun.
Hocam karabiber karabiber diye bastırıyor diyor.
Seyircimiz.
O zaman maske kullanmayalım mı?
Evet. Hayır, maskesiz dışarı çıkmayalım. Lütfen üstüne de karabiber dökelim ve virüsü yok edelim.
Bir paraya daha girdim.
Evet e, hocam şöyle söyleyeceğim size.
Değil mi bana para olmuş ya?
Diyor ki Zagoli, biz diyor eğer ki karabiber kullandığımız zaman maskemizi takmasak, hijyen kurallarına uymasak, Merkür'de neler değişir?
Şimdi
Merkür kesin intihar etti.
dezenfektanlarınızın içine saygıdeğer Papatya hocamın önerdiği gibi karabiberi koyar.
Evet.
Hava akım uzmanı arkadaşımızın önerdiği gibi de pastırma eklersek, bunu Merkür'e gönderdiğimizde bize bir enerji akımı olarak gelir.
Bak.
Enerji akımından da bana ulaşıp bütçelerinize katkıda bulunabilirsiniz.
Evet hocam, ee, lafınızı kesiyorum. Tekrardan hocama dönüyorum. Hocam, sade karabiberle bu iş çözülüyor mu?
Efendim.
Bir yarışmacımız da buradan bir seyircimiz paylaşmış.
Şu anda karabiberi öneririm. Bir de pul biberi öneririm.
Peki e, karabiber haricinde bu virüsü yenebilecek bir şeyimiz var mı?
Bence var.
Neyimiz var?
Bence kimyon.
Kimyon.
Hava akım uzmanı buna çok güzel net cevap verir.
Evet. Peki e, şimdi tekrardan bir mesaj aldım. Diyor ki acı yesek faydası olur mu?
Olur. Ama tatlının üstüne.
Bak hele.
Tatlının üstüne
Ama tatlı.
Acı ekleyin.
bence.
Hocam ben Merkür tatlısının üstüne koysam etkili olur mu?
Onu bilemem.
Evet arkadaşlar, e, şöyle
Ama tatlı
İlla sütlaçın üstüne mi koymamız?
lafınız, lafınızı lafınızı kesiyorum.
ya da
Pardon, özür dileyerek.
Bak.
E, sütlaça devam edeceğiz.
tamam.
Bir acıların çocuğu varmış.
Evet.
Diyor ki Koronavirüs ben- bana teget geçti.
Hayır abi. Hayır abi. Vurmayın abi. Vurmayın.
Bak hocamın bile içinde bir acıklılık var.
Vurmayın abi.
Bence bu acıklılığı tek bir şey çözer.
Yani acı belki de
Ne çözüyor be ya?
İnşallah Merkür değildir.
İnşallah be ya.
Ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
Söyle bakalım.
Kalbura bastı. Karabiber çözer.
Evet, çözer.
Kalbura bastı karabiber. Çok güzel dediniz hocam.
Evet.
Vallahi bastık bir şey ama neye bastık ben de bilmiyorum.
Şimdi hocam bu pastırma yazlarından devam edelim.
Buyur hocam. Eden bakalım.
Diyor ki e, yaralı şişman.
Kim diyor?
Yaralı şişman da hocam size taktı.
Pe, pe, peki hocam diyor, pastırmalı yazı yemesek diyor, pastırmalı sucuklu yesek nasıl olur diyor.
Vallahi değerli izleyicim, sen şimdi yaralı şişman. Pastırmayı ister sucukla ye, ister pastırması sucuk ye. O senin bileceğin iş ama yani ya ne saçma soru soruyorsun sen be ya. Pastırma da aynı şey, sucuk da aynı şey be ya.
Hocam siz hiç sinirlendirmeyin, sinirlenmeyin.
Sorduğun soruya bak.
Evet.
Şu sopayı tuttuğunuzda sakinleşiyorsunuz.
Relax.
Ay tuttum vallahi,
Evet abi.
Evet.
aman be aman.
Merkür Retrosu'ndan enerji
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
gönderdik.
Hadi bakalım.
Tekrardan mesaj atmışlar.
Ha.
Ee, karabiber yiyince hapşırıyorsak kimyon yersek ne olur demişler.
Evet.
Ah.
Sizin için.
Şimdi
Evet.
Kimyon dediniz hocam.
Kimyon. Çok önemli.
Evet. Kimyonda ne olur hocam?
Hadi bakalım.
şu anda kimyonun hava bilimine bence
Doğru.
Kimyon yersek.
En, en.
Mesela kalbura bastıya kimyon olur mu? Yersek ne olur?
olmaz. Valla onu hava durumuna söyleyelim.
Evet, hava akım uzmanımız.
Hava akım uzmanımız.
Buyurun bakalım.
Hocam diyor ki kalbura bastıya üstüne kimyon basarsak, bol bol da yersek bir hak, akım oluşuyormuş. Siz bu konuda ne dersiniz?
Vallahi şimdi sevgili değerli sunucum, sana şu söyleyeyim. Bak, bak vallahi var ya, nasıl bir soru soruyorlar anlamıyorum ama ben hemen özetliyorum size. Vallahi neye bastık bilmiyoruz. Kalbura mı bastık, başka bir şeye mi bastık, cıvık cıvık ama siz şayet kalbura bastığının üstüne karabiber, üstüne bir de kimyon yerseniz şuradan şöyle sağa doğru, ondan sonra sola doğru tam orta merkeze geldiğinde diye bir ses çıkar. Al sana.
Hocam ne yapıyorsunuz? Bak
E hava
Ama
program.
akım ama
haklı.
Ya bakın
bak şimdi.
Ama haklı.
hocam. Evet. <clears throat>
Değerli sunucum bak şimdi kesme bir bak.
Evet. Artık bazı şeyler Merkür.
Şimdi kimyon kim?
Ee, CORK T V ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir soru gelmiş.
Hadi bakalım.
Ee, tarot falında hocam bu soru size geliyor.
Evet.
Tarot falında X'e değer verirsek Y ne olur?
Evet, bu bu. Evet. Evet.
Anasının
Bakın şimdi çok önemli bir soru. Hemen size anlatıyorum.
anlat bakalım.
X'e değer verdiğinizde Ona verdiğiniz değeri veriyorsunuz ve bırakıyorsunuz.
Bıraktık onu oraya.
Şimdi Y normalde bak gördüğünüz üzere böyledir.
Böyle mi
Tamam güzel.
Y, evet.
yapıyoruz hocam?
Hatta şöyle de olabilir.
Yaptık.
Böyle.
Tamam öyle yaptık yaptık.
Tamam mı?
Bak.
Evet. Bu Y olduğunda ve
Y olduğunda
Ya.
bu buraya geldiğinde üçlü olmuş oluyor.
geldiğinde üçlü combo.
Üçlü.
Üçlü combo.
Combo.
Üçlü combo.
Evet.
Bazen üçün birini,
Araya şöyle koysak.
Ya, öyle koy.
bazen de üçün farklı değerlerini birbirine katarak değer verebilirsiniz. Yani kısacası üçün birine verdiğiniz değer ne kadar fazla olursa para akımınızda o kadar fazla olur.
Astrolog mu, paralog mu?
Evet.
Ne o ya?
Yayınımızı yavaş yavaş bitireceğiz.
Bitirmeden önce bir cümle kullanın.
Tabii ki buyurun.
Evde kalıyorsunuz, bol bol yemek yiyorsunuz, karabiberi de unutmuyorsunuz.
Evet.
Evet hocam siz?
Evde kalıyorsunuz ve her daim X'e değer verip Y'yi dışarıda bırakıyorsunuz ve her zaman paralarınızı yanınızda tutuyorsunuz.
Ee, hocam tekrardan bir mesaj geldi. Yaralı Şişman kırk üç.
Taktı mı buna vallahi billahi ta A aferin sana yaralı şişman, hadi bakalım.
Daha
Demiş ki hocamın sesi çok güzel. Bir parça okur mu bize?
Nereden biliyorsun? Benle mi yattın akşam sabaha kadar da biliyorum benim sesimin güzel olduğunu. İçine, içine doğmuş bunun değerli konuklar var hocalarım. Bu, bu yaralı şişman herhalde müneccim falan olacak.
yaralı şişman senin komşun filan mı sayın hocam?
Yok be ya, tanımıyorum nereden çıktı bu yaralı şişman, bir pastırma bir sucuk.
Belki ismini değiştirmiştir.
Ha, rumuz kullanmış onu.
Senin hanım mı acaba yaralı şişman?
Vallahi.
E, evet e, hemen söylüyorum. Yaralı Şişman kırk üç demiş ki
Bakalım bu sefer ne demiş be ya.
yumuklu sucuk, yumuklu yumur, yumuklu sucuk, sucuklu pastırmalı gözleme yaptım. Buyur gel hocam beraber yiyelim.
Zıkkım ye.
Sucuklu.
Artık yani söyletiyorum bana.
Bu nasıl bir koku ya?
Su Bak şimdi sucuk var içinde, pastırma var içinde.
Peki.
Ya.
Hocam demiş ki altına yazmış.
Heh.
Ben şimdi bunları yedim. Benim hava durumum nasıl olur?
Vallahi senin hava durumun çok iç açıcı görünmüyor. Sen onları çıkarana kadar, sen onları çıkarana kadar bayağı bir hava akımı dolanacak sende.
Yemeği unutma, ye, yiyebildiğin kadar.
Karabiberek.
Ye.
Karabiber ek, azmetsin diye biraz da işte o kalbura bastı, sok ağzına iki yudumda.
Kalbura bastı, karabiber istiyor.
Ondan sonra bir daha cort cort yavrum cort cort. Hadi bakalım havaya yakın.
Merkür Retrosu'nu unutmuyoruz. Paralarınız her daim yanınızda olmalı.
Hocam size şöyle bir soru geldi. Aslında programı kapatacaktım ama.
Evet, dinliyorum.
Diyor ki ben diyor paramı retroya yatırsam metrodan kaç lira alırım?
Retroya yatırdığında, bakınız yine aynı örnekle veriyorum.
Nereden geldik nereye geçtik ben anlamadım.
Retro ve metro.
Bu da sizsiniz. Buraya bunu koyduğunuzda yine
Ah.
Aha yine.
aynı enerji.
Şöyle bir şeyler yapacağız. A enerji, B enerji işte.
Aa, oh.
Artık retroya mı metroya mı yatırırsınız bilmem ama bana Instagram'dan ulaşıp bana yatırabilirsiniz.
Evet sayın seyirciler, artık mesaj göndermeyiniz. Yayınımızı kapatacağız. Son kez, son bir demek istediğiniz bir şey var mı?
Ben siz sevgili izleyenlere ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Cork T V'nin enerjisi çok cork cork gözükmekte ve sizlere bu yayın için çok teşekkür ediyorum.
Yayınınıza teşekkür ederim. Maskesiz dışarı çıkmayalım.
Evet, karabiber ekliyoruz.
Lütfen üstüne de karabiberimizi unutmayalım. Virüsü komple yok edelim.
Evet hocam, Trakya'dan gelen havalar.
Ah.
En son. Artık programımızı kapatıyoruz.
Kapatalım artık. Öncelikle ben size teşekkür ediyorum çağırdığınız için. Soru soran arkadaşlara, vatandaşlara da çok teşekkür ediyorum.
Ne demek hocam?
Yaralı şişmana ayrıca teşekkürler.
Ha, yaralı şişman seni bulacağım ben. Sen beni bul, ben seni inşallah bulacağım bir ara. Şimdi son kez söyleyeyim.
Hocam, Yaralı Şişman sizi takip ediyormuş zaten.
Ha, ben de takip edeceğim bir dahaki.
Bir hayranınızmış.
Vallahi yaralı, ben de çok yaralı. Bakalım bir, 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 bir bulursak birbirimizi yaralarız. Ben, ben şu akımı söyleyeyim artık. Kapatalım ondan sonra programı.
Evet.
Efendim, Trakya bölgesinden dolaşıp gelen hava akımı Türkiye'ye İstanbul ve Edirne üzerinden girdikten sonra inşallah akşam vakitlerinde gece yarısına doğru bir kar bırakacak. Sabahlar İstanbul'un e, havası ortalama yirmi yirmi iki dereceye çıkacak. Çok dengesiz bir hava var bu ara. Ondan sonra İç Anadolu'yu dolu vurduktan sonra tüm Türkiye yanacak.
Hocam, pardon lafınızı kesiyorum. Yaralı Şişman bir mesaj atmış ama ben onu okumayayım. En iyisi burada <laughs> kapatalım.
Hay, hay senin yaralına.
Ee, yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Cork T V'de esen kalın, hoşça kalın.
Allah'a ısmarladık be ya.
Kanalımıza abone olmayı ve bizleri likelamayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın.
Ve bütün yaralı şişmanlara sevgiler.
Hoşçakalın.